Merhaba sevgili kardeşlerim, ben We Are the Saints'ten Mike. Buraya kısa bir süre için gelmek istedim bu videonun açıklamasına bağlantısını ekleyeceğim bir videoya dikkatinizi çekmek amacıyla. Bu link yaklaşık iki yıl önce gördüğüm doğu yakasını vuracak bir tsunami ve bazı başka şeylerle ilgili olan bir rüyaya ait. Ben bu rüyayı tamamen unutmuştum, hatta aklımdan bile çıkmıştı. Aslına bakarsanız bu rüyayı gördüğüm zaman olanları bir tsunami felaketiyle kesinlikle ilişkilendirmemiştim, aklıma bile gelmemişti. O anda sanki Rab diyordu ki, bu rüyanın bu kısmını tartışmak için henüz uygun bir vakit değil. Benden rüyanın daha ziyade ilk kısmını ele almamı istemişti ve ben de bu videoda tam olarak bunu yaptım. Ancak bu sabah dua etmek için vakit ayırdığımda Rabbin bana göstermekte olduğu bir konu üzerine derinlemesine düşünmeye başlamıştım ki kendimi hafif bir uykuya dalmış buldum. Ve bunu yaptığımda Rab ruhumda çok ama çok güçlü bir şekilde bu diğer videoyu yayınlamalısın diye vahyetti. O an kendi kendime peki neden diye düşündüğümü hatırlıyorum. Bu videonun şu an olanlarla ne ilgisi var dedim. Sonra kutsal ruh bunun tsunami rüyası olduğunu benim fark etmediğimi gösterdi ve şimdi onu yayınlama zamanıydı. Ben de vay canına dedim. Yani e, bir tsunami'nin gelmekte olduğuna dair inanılmaz derecede çok sayıda onayı almaya devam ediyordum. Doğu yakasına doğru devasa dalgaların şehirleri tamamen ele geçireceğine dairdi. Ve ben de bu yıkıcı hasara karşı, yani her türlü can kaybına karşı sürekli dua etmekteyim. Belki bu felaket biraz ertelenebilir veya en azından etkisi o kadar şiddetli olmayabilir diye. Her neyse, bunu bir kenara bırakırsak, size şunu bildirmek isterim ki, gördüğüm bu rüya bir tsunami rüyasıydı. Lütfen bu videoyu izlemeyi ihmal etmeyin. Bu rüyada belki de benimle konuşmak isteyeceğiniz farklı konular da olabilir. Bu yüzden benimle iletişime geçmek isterseniz e-postamı açıklamalara ekleyeceğim. Ama ve o rüya hakkında ne isterseniz konuşmaktan büyük mutluluk duyarım. Ancak bu hiç şüphesiz bir tsunami rüyasıydı. O an, o sırada bunu tam olarak idrak edememiştim. Ama şimdi anlıyorum. Kutsal Ruh bu sabah beni bu gerçeğe uyandırdı ve bunun çıkması gerek dedi ve bu hakikaten çok acil. Bu yüzden bunun aciliyetini ortaya koymaya çalışıyorum. Çünkü genelde bana olan şudur. Bir şey alırım, kutsal ruh bana konuşur veya Rabbin kendisi doğrudan bana konuşur ve bunu açıklamanı istiyorum der. Sonra belki İncil'e bakarım, üzerine dua ederim. Belki biraz daha bilgi toplarım, bir onay beklerim.
Bunu yapmamın sebebi ise biraz erteleme huyumun olmasıdır. Bu yüzden benim için konuşması zor bir konuysa erteleme eğilimindeyim. Tanrı bunu biliyor. Bilmediğinden değil, ne yapacağımı tam olarak biliyor. Bu yüzden bana bir şey yapmamı söylediğinde hazırlamamın bir iki hafta süreceğini ve sonra video yapacağımı bilir. Böylece ne zaman çıkacağını da bilir. O an onun mükemmel zamanlamasıdır. Ama bugün farklıydı. Bugün bunu herkese duyurmalısın denildi. Bu son derece önemli bir konu. İnsanların mutlaka görmesi gereken bir şey. Neler olduğunu, bugün neler yaşandığını, şu an nerede olduğumuzu bilirsiniz. Sular temizliği ve paklığı simgeler, günahları arındırarak yıkayıp götüren bir temizlenme gibidir. Yani bir yenilenme, kutsal ruhun benimle konuşmasına izin veriyorum. Yani bu, e, bildiğiniz gibi çok sembolik bir şey. Bunu biliyoruz. Kutsal yazılarda da hep böyle geçer. E, ama şunu ekleyeceğim. Rabbin bana gösterdiği tüm kutsal yazıları açıklamaya ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Ama lütfen bu videoyu izleyin. Yani ve ne düşündüğünüzü bana bildirin. Eğer kanala yeni katıldıysanız burası Rabbin kanalıdır. Onun söylediklerini yapmaya çalışır, mümkün olduğunca itaatkar olmaya gayret ederim. En iyisi olmasam da denerim. Ama asla abone olmanızı veya beğenmenizi istemeyeceğim. Asla para göndermenizi ya da buna benzer bir şey istemeyeceğim. Bu benim kanalım değil. Burası Rabbin kanalı ve O, bu kanaldan dilediğini yapar. Ben sadece onun benden istediklerini yapan bir kulum. Yani neredeyse iki yıl önceki bu eski videoyu tekrar yüklememi veya bu video hakkında konuşmamı bana söylemesi için geri dönüp yapmamı emretmesi kesinlikle doğrudan bir talimat gibiydi. Bunu hemen yap, bekleme, asla erteleme, işte buradayım, dediğini yapıyorum. Öyleyse Tanrı sizi kutsasın. Eğer bu videoyu ilk kez izliyorsanız ve kurtulmadıysanız ya da Mesih'i tanımıyorsanız, sizi Rabbi hemen şimdi yüreğinize buyur etmeye teşvik ediyorum. Sakın beklemeyin, hayatınızı Mesih'e adayın. Mesih aracılığıyla yeniden doğun, beklemeyin. Nasıl yapacağınızdan emin değilseniz bana e-posta atın. Size rehberlik edeceğim, yardımcı olacağım. İşin kısası, yaptığınız şeyler için tövbe etmelisiniz. Şart, yüz çevirmelisiniz. Rab'den sizi affetmesini istemelisiniz. Rab sizden başkalarını da affetmenizi isteyecektir. Bunu yapmalısınız. Kalbiniz gerçekten tövbekar olmalı. Eğer Rab'be seslenip onu Rabbiniz ve kurtarıcınız kabul eder kişisel bir ilişki isterseniz, İşte o zaman kurtulursunuz. Rabbin isteği de budur. Lütfen bu yola girmenizi teşvik ediyorum. Beklemeyin. Her neyse. Tanrı sizi kutsasın. Sonraki videoda görüşürüz. Shalom.